Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Eren'le birlikte 2-3-4 kişilik oyunlar oynayacağız.
Evet.
Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi ben 3 tane seçiyorum. Eren 2 tane arkadaşlar. Şu an şu oyun daha da güzel arkadaşlar. Bir de masa oyunu seçiyorum arkadaşlar. Sonra bir tane.
Hayır, sıra bende.
Pardon, 3 tane seçtim. Arkadaşlar sıra Eren'de.
Ben bunu seçeceğim. Bir de bunu.
Tamam arkadaşlar, başladı. Ben mavi. Arkadaşlar şu an ben mavi olanım. Arkadaşlar ben kırmızı olan. Şimdi ben mavi olanım arkadaşlar. İsmet
Yenilirsin öyle.
Arkadaşlar ben sence Eren'i yener miyim? Yorumlara yazın.
Son anda.
Son anda, son anda, son anda. Arkadaşlar son anda Eren'i kurtardım. Arkadaşlar şimdi oynuyoruz. Şu an Eren ben arkadaşlar ben aldım bir şey bir tane oyunu. Ben mavi olanım, Eren kırmızı olan arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Eren artık bana geçti.
Hadi hadi yenersin. Eren Eren.
Karizma, karizma, karizma. Bir vurdu, bir vurdu. Arkadaşlar herhalde bu oyunu Eren alacak.
Ben alacağım.
Ben oynamayacağım ya. Eren alacak çünkü. Belli.
Ben de oynayayım mı? Diğer tur Emir gelecek.
Arkadaşlar öbür tur Emir gelecek.
Arkadaşlar bunu ben alırım ya. Sıkıntı yok. Yani benim için sıkıntı değil.
Arkadaşlar Eren Bu oyunda iyi. Ama bana inananlar yorumlara yazsın.
Hemen şöyle yenelim. Fazla sektirip gol atıyor.
Arkadaşlar Eren fazla attı. Eren bir tane attı.
Yes ya arkadaşlar. Sıfır arkadaşlar. Ben bu oyunun kralıyım. Kimse beni yenemez.
Kralı olduğum için yani yenemezler. Ya girerdi. Nasıl girmedi ya? Her girecekti az kaldı. Top şimdi hızlandı arkadaşlar. Top yavaş yavaş hızlanıyor ve gol.
Ya! Arkadaşlar öbür turdaki oyunlar benim için yaratılmış. Şu an öbür turdaki oyunları ben kazanacağım. Arkadaşlar şu an Emir arkadaşım, yani Emir kuzenim.
Ben de geldim arkadaşlar ve bu oyunlar, yani öbür oyunlar Ayaz için yaratılmış.
Öbür
Ama öyle diyor da yenilebilir, benim lafıma aldanmayın. Yenilirse pişman olurum. Bak yenilme. Yenilmesin istiyorum. Bilmiyorum.
arkadaşlar.
Bu oyun da biraz Eren iyi. Bir sonraki tur ben geleceğim. Hepsini yeneceğimi biliyorum.
Arkadaşlar ben şu an bir tane attım.
Kendime de inanıyorum.
Abone olup like atmayı atarsanız Emir
Hayır, abone olup like atmayı unutmasınlar. <laughs>
unutmayın, eğer atarsanız Emir kuzenim de bizle birlikte oynayacak.
Evet. Her abone bana bir destek olsun ya da like. Like da Ayaz'a bir, ay Eren'e bir tokat olsun.
Evet arkadaşlar, her like Eren'e bir tokat olsun.
Ya niye bana alıyor?
Kendi bir şey sanan Eren'e tokat olsun.
Ya bir git ya.
Ona gücünüzü gösterin arkadaşlar. Ayaz Suriye'den döndü.
Arkadaşlar.
Suriye sınırından çıktı. Suriye sınırından döndü top.
Eren, Suriye senin vatanın. Laf etme.
Ana vatanı. Senin de baba var. Hadi bakalım. Atamaz bunu.
Arkadaşlar.
Ben olsam atardım da Ayaz atamaz. Halay mendilini bulamadı Ayaz. Aha buldu halay mendilini.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu oyunlar benim için yaratılmış.
Demiştik bu oyunlar Ayaz için. Be. Sen daha öleceksin. Bu oyunlar Ayaz için yaratılmış.
Ayaz daha 3 aldı lan. Sanki
Ben oynamıyorum. Ben bunu vermiyorum.
Ya Ayaz. Atamaz.
Arkadaşlar diğer oyunlar benim için yaratılmıştır dedim şu an.
Lan.
Arkadaşlar 5-5 oldu.
Her neyse bir şey olmaz.
Allah tarafından Ayaz için yapılmış. Bu oyun benim için yapıldı arkadaşlar.
Arkadaşlar yenilmesin.
Ben
Arkadaşlar diğer oyunlar benim için yaratılmıştır dedim ben size. Lütfen fazla alınmayın.
Ayaz.
Abone ve like'lara bakıyorum Eren'in oynaması için. Hepinize merhaba. Arkadaşlar reklama bakıp hemen geliyorum.
Arkadaşlar gitti reklam.
Arkadaşlar reklam bitti. Şimdi oyunu ben kazandım. Hepinizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.